Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçaklar oynuyoruz arkadaşlar. Uçaklar oyununda motosikletim var arkadaşlar, adam gibi. Vın vın, tabii benim uçağım yok arkadaşlar. Uçak çok pahalı dermişim. Uçağım var lan benim. Arkadaşlar uçaklar 100 bin lira. 100 bin lira. Aynen 100 bin lira arkadaşlar. 100 bin lira arkadaşlar. Şurada adam gibi bir uçalım. Şöyle yukarı çıkalım. Uçak kullan. Abi dur. Abi dur dur. Uçak gitti be. Dur. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Motoru ver. Ve yerin içine girdirmişim abi. Helal olsun bana. Aman. Abi yerin içine düştüm. Gele gele yerin içine düştüm. Bir daha yapalım. Bir. Bu sefer iyi süreceğim. Tamam abi. Tertemiz sürüyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bu oyunu kardeşimle oynuyor. Arkadaşlar ama uçağımı bilmek istemiyorum. Şurada önünde bir yer var. Arkadaşlar ben arkadayım çünkü aslında önde olmam daha mantıklıydı da. Arkadayım çünkü arkada kontrol edebiliyorum. Göstereyim size. De bir aşağı ineceğim. Eğer direkt ilersem yer içine giriyorum arkadaşlar. Bekleyin. Yavaş yavaş. Heh, tamam. Yo abi bu sefer ben yapmadım. Dur dur dur. Burası batıcı bir yer. Şuraya indireceğim. Efsane bir indiriş oldu arkadaşlar. Bakın şimdi öne bineceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öne bindim. Olmadı ama arkaya bindim. Oldu. İşte böyle de ben şimdi dur. Hadi tamam. Oldu. Hızlıca yukarı gidelim. Ağaca çarptım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar uçakla şu araba yeri var ya, oraya gidiyorum uçakla. Hızlıca böyle gidiyorum abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldim. Ups. Heh, tamam. Geldim arkadaşlar hızlıca gördüğünüz gibi bak şurası. Şimdi ben motorla gelmeyi deneyeceğim arkadaşlar oraya. Helal olsun bana, niye içine girdim. Aferin bana. Tamam arkadaşlar. Şimdi uçağa bin abi. Ora.
Arkadaşlar uçak mı daha iyi yoksa arkadaşlar motor mu daha iyi? Yorumlara yazın. Ben uçak diyorum yani. Uçak çünkü pro uçuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçakla hızlıca geldim. İşte motoru deneyeceğim arkadaşlar. Lan. Tam motor biraz sakat. Şimdi abi araba satın alma yeri nerede? Da oradaymış da ben bir iyice uzaklaşayım. Motordan. Ya da uçaktan uzaklaşayım. Ve ben bir çıkmam lazım abi, dur. İyice bir uzaklaşayım şuradan. Motoru tam yap. Şöyle orta gideyim. Yine hızlı gideyim biraz. Tamam abi. Bu kadar yeterli. Whee! Şimdi arkadaşlar şimdi deneyeceğim. Subuğa da basacağım. Hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. El freni, el freni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldik. Dur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldik. Şimdi size arkadaşlar yarış pistini göstereceğim. Buradan arkadaşlar buraya dönüyorsunuz. Buraya döndüğünüzde bir yol yana gitmiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir pist var. Oraya giriyorsunuz. Buradan zor mu kolay mı orada seçiyorsunuz. Arkadaşlar bu motosiklet, bisiklet ya da araba yarışı arkadaşlar. Olmaz. Çık abi. Ben bunu arkadaşlar motor şu uçakla deneyeceğim. De olmadı. Bekle. Yavaş yavaş geleyim. De olmuyor. Neyse arkadaşlar ben size bir motor yarışını göstereyim. Aa oldu lan. Dur. Bin abi. Bin. Binin misin? Ne olur ne olur ne olur. Hadi hadi. Aa, niye olmuyor? Şimdi olacak mı? Da zıplamaya girdim. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir motor binelim arkadaşlar. En gıcık olduğum şey motora falan binemiyorum.
Hadi. Hadi. Kardeşim ne oldu bana? Tamam, sen akıllı. Aa, hiç canıma da değilsin. Şu tamam arkadaşlar, motoru alalım. Arkadaşlar buradan gidiyorsunuz. Basalım ben. Turboya basıyorum. Yan dönme var. Oraya dönmüyorsunuz. Hemen buraya gidiyorsunuz. Tamam arkadaşlar, buradan buraya geliyorsunuz. Şöyle. Bekleyelim. Yarış bırak arkadaşlar. Daha ben tek başıma yarışıyorum galiba. Hadi bir ziyaretçim olsun çünkü arkadaşlar bu motorla beni kimse geçemez. Arkadaşlar. Yükleniyor. Arkadaşlar başlamadan önce gaz yaparsanız böyle oluyor. Düşüyorsunuz. Tabii bir arkadaşım yok, neyse. Ben de olabildiğim kadar hızlıyım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir hızlıyım. Dur. Hayır. Be. Hadi bakayım bir daha. Bu sefer arkadaşlar uçakla geç yapmaya çalışacağım. İnşallah da olur. Uçak. Şu başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. What? Heh, tamam. What is? Hadi bakalım. Turboyu tam yap. Tamamdır abi. Kazandım. Daha motordan çıktığımda yarıştan da çıkmış oluyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Şöyle gidelim tertemiz. Arkadaşlar ben Ay'a gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar Ay'a gitmeye çalışırsanız böyle yerine kıpırdadığını görürsünüz. Bakın şimdi. Umarım görüyorsunuzdur. Arkaya gitmem gerekecek. Çünkü arkadaşlar güneş doğacak. Yavaş yavaş inin arkadaşlar. Çok da iyiymiş de batmaz inşallah. Dur ben şunu bir düz yapayım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor güneş. Ve uçan feneri var mı? Yok. Zaten uçan feneri olmaz. Olsaydı da bu oyunda sahte olurdu.
Neyse arkadaşlar. Bugün videomuz arkadaşlar bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.